A, B, C, D, C, E, F, K ve K, L, M, N eş dikdörtgenlerdir. Burada 8 ve 20'lik alanlar verilmiş. Bizden S olan alanın ne olduğu soruluyor. Arkadaşlar eş dikdörtgenler olduğuna göre buraya X, buraya da Y diyelim. Aynı şekilde buraya X, Y dedik. Şuraya aynı şekilde Y dedim. Burası X kadar. Burası da arkadaşlar Y eksi X kadar olmuş oluyor. Y eksi X kadar oldu. Peki şuradaki uzunluğumuza da Y dedik. Buradan bulabileceklerimizi hemen yazıyorum. Şuradaki üçgenin alanı y çarpı y eksi x bölü 2 eşittir 20'ye. Buradan yazarsak x çarpı y bölü 2 eşittir 8'e. Buradan da yazarsak şuradaki alanda arkadaşlar y çarpı y bölü 2'ye eşittir. Buradan s'i bulmamız için bizim y'yi bulmamız gerekiyor. Şurayı düzenleyerek tekrardan yazıyorum. İçeriye dağıtıp düzenleyerek yazıyorum. Y kare eksi xy eşittir 40'a. X çarpı y 2 çarpı 8 16'ya eşit. 16. Bunu diğer tarafa atarsam arkadaşlar y kare değerimizin 56'ya eşit olduğunu görürüz. O zaman bize lazım olan y kare bölü 2. Buradan düzenlerseniz y kare bölü 2'yi arıyoruz. O zaman y kare dediğimiz 56 ise 56 bölü 2 yani 28 olacak buradaki S değeri. Cevabımız da C şıkkı olur.